Türkiye'de milli konularda iktidar ve muhalefet yan yana bir duruş sergileyebiliyor mu?
Yani bunun çok açık ve net delillerini gördük doğruyu söylemek gerekiyorsa. Milli konularda çok fazla yan yana duramıyorlar ne yazık ki. Yani ne olursa olsun tam manasıyla birlik olabildiğimiz bir nokta yok yani. Hala daha bugün evet PKK terör örgütüdür gibi bir ibareye rastlayamıyoruz. Ya da evet 15 Temmuz haince bir darbe saldırısıdır.
Kim tarafından rastlayamıyorsa, kim söylemiyor bunları?
Bunları muhalefet tarafından duyamıyoruz ne yazık ki. Yani muhalefet demek sadece yapılan her şeye karşı gelmek demek değildir. İktidarın ülke adına yaptığı iyi şeylere de en azından iyi ise iyiye demektir yani. İyiye iyi diyemedikten sonra kötüye kötü demekle pek muhalif olunmuyor açıkçası. Yani biz bunu da ne yazık ki şu anki muhalefette çok göremiyoruz doğruyu söylemek gerekiyorsa.